Her vadide hak davasının, büyük davanın bir mecnunu, bir gönül vermişi, ehad, ehad diye Allah'ın adını vadilere, Betha'nın her köşesine işlemektedir. Sadece bunlardan ben Bilal-i Habeşi'yi size arz edeyim. Ümeyye İbni Halef'in, bu zalim, bu gaddar insanın bir köle olarak himayesinde bulunan ve Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın zuhuruyla onun için yepyeni bir dünyaya kapı, pencere ve menfez açılan Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, hayatının sonuna kadar girdiği zifaf evinde devam edip sadakattan taviz vermeyen bu Habeşli siyahi köle, sultanlara taç giydirecek kadar âli makamın sahibi Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Allah Resuluna sallallahu aleyhi ve sellem gönül verdiği için ayağına ip bağlanıyor, Betha'da sürükleniyordu. Ama o sözünü, sazını değiştirmiyordu. Uğradığı her yer, sürüklendiği her kum parçası, sırtına konan her taş ondan tek şey duyuyordu. Tek ses, tek nefes, ehad, ehad sesini duyuyordu. Ve bir gün Bedir Harbi oluyordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o güne kadar kendisine karşı daima hasım vaziyetinde bulunmuş düşmanına müthiş bir darbe indireceği Bedir Harbi oluyordu. Bilal Habeşi Bedir Harbi'nde bulunuyordu. Gözü Ümeyye İbni Halef'e ilişince re'sül kafir ve la necevtu in neca. Küfrün başı ve babası o kurtulursa ben kurtulmuş sayılmam diyordu. Eğer o bugün diri buradan Mekke'ye dönerse ben kurtulamadım demektir, Allah bana sorar. Binaenaleyh onun canını okumak bana düşüyor.
Kafir Bedir'in sağında solunda savaşırken senelerce evvel duyduğu bir sesi duyuyordu. Bilal-i Habeşi karşısına dikildiği zaman şu kıvırcık saçlı insan bir hurma ağacı gibi dehşet salıvermişti Übeyyet İbni Halef'in kalbine. Bir ses duyuyordu, kulaklarını çınlatacak bir ses. Tanıdığı bir sesti. Bu sesi kapısında, sokakta, Bethan'ın vadisinde çok duymuştu. Ehad, ehad sesini duyuyordu. Ve birkaç dakika sonra da bu kölenin kılıçları altında yere yıkılıyordu. Gönlü inşiraha kavuşmuş Allah Resulü'nün huzuruna dönüyordu. Bedr'in de aslanı kahramanı olmuş Bilal-i Habeşi Allah Resulü'nün huzuruna dönüyordu. Allah Resulü hayattayken bütün meşahide iştirak etti. Tek duygu, tek düşünce, ahireti kazanma duygusu ve düşüncesi. İyi bir hayat yaşama, mesut bir akibet elde etme düşüncesi. Bütün meşahitte hazır bulundu. Bedir demedi, Uhud demedi, Hendek demedi, Yermuk demedi, bütün meşahitte hazır bulundu. Allah Resulü vefat ettikten sonra da Medine'de duramaz hale geldi. Medine'nin sokağı, Medine'nin evleri, binaları, Medine'nin havası onu artık sıkıyordu. Tevazuunu hiç kaybetmemişti. Kulübesini terk etmemişti. Öyle basit bir hayat yaşıyordu. Duyguları o kadar sonuna kadar duru idi ki, bir gün hem kardeşini hem kendini evlendirmek üzere gittiği aileye aynen şöyle dediğini duyuyoruz. Ana Bilal ve hâde ahi, ben Bilal, bu da benim kardeşimdir. Kunna abdeyn minel Habeşe. Biz Habeş'ten iki tane köleyiz. Kız isterken bu kadar duru, bu kadar berrak duygularla istiyor. Birisinden bir hitbede bulunacak. Kunna daleyn fakat hedanallah. Ve kunna abdeyn fakat a'tekanallah. Biz dalaletteydik, ikimizi de Allah hidayete kavuşturdu. Fahırlanacak, gururlanacak ne tarafı var? Biz ikimiz de esirdik, Allah hürriyete kavuşturdu. İn tüzevvicuna felhamdülillah ve yahut da felekel hamd, felillahil hamd. Ve in temnauna vallahu ekber. Eğer bizi evlendirir iseniz Allah'a hamd ederiz. Eğer men ederseniz, vermezseniz Allahu Ekber der gideriz. Esbabını anlayamayız bunu. Hayatının sonuna kadar dupduru duygularla yaşadı. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince dünyası değişmişti. Medine birdenbire ona bir zindan haline gelmişti. Hazreti Ebu Bekir'in karşısına çıktı. Ben efendimden işitmiştim. Müminin en faziletli ibadeti cihattır buyurmuştu. Müsaade edersen ben cihada gitmek istiyorum. Efdalul a'mal el cihad fi sebilillah. Müsaade edersen ben cihada gitmek istiyorum.
Uridu en urabite fi sebilillah ila en emut. Ölünceye kadar başımı bu yola koymak isterim. Men yuezzinuna ya Bilal. Bize kim ezan okuyacaktır? Halife bize kim ezan okuyacak? Vallahi Resul-i Ekrem'den sonra ben ezan okuyamam. Bir iki defa denemişti bunu. Muhammedur Resulullah gelince ayaklarının bağı çözülüp de yıkılmıştı, okuyamamıştı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyememiş, bitirivermiş. Ne gönüldü, nasıl bağlılıktı, nasıl Resul-i Ekrem'e gönül vermeydi ki eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyemiyordu. Ben ondan sonra ezan okuyamam. Ebu Bekir yaşlarını tutamadı. Arzu ettiğin gibi git ribat yap buyurdu. Git istediğin cephede uyunu zahireden olarak gelecek düşman mazgallarını gözetle. Düşmanın sızmasına imkan verme İslam'ın içine dedi. Ve hayatının sonuna kadar Şam önlerinde mürabete yaptı, savaştı, cepheden cepheye koştu. Hazreti Ömer gitmişti Şam'a. Vefatına az kalmıştı. Bu bükülmüş kad ve kamet. Araya adamlar koydu. Ne olur Bilal bir ezan okusun. Şu coşkun Habeşli bir ezan okuyuversin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı yeniden hatırlayalım. Bir daha hatırlayalım, hatıra getirelim. Bilal kaddi bükülmüş, Allah Resulü'nün bu ikinci halifesinin içten bu arzusunu reddedemedi. Hazreti Ömer'in de vefatına, iki evvelki dostuna kavuşmasına az bir zaman kalmıştı. Onun için diyar İslam'ı geziyordu. Herkes evlerinde rahat oturuyordu. Ecnat ve kumandanlar askerlerinin başında bulunuyorlardı. Birdenbire Şam'ın yüksek bir kubbesinin başından göklere doğru bir sesin yükseldiği duyuldu. Bu sesi 5-10 sene evvel Medine'de sık sık duyuyorlardı. Yataktan fırlayan, yorganı atan, kapıları çarpan dışarıya koşuyordu. Olur mu olur? Acaba Resul-i Ekrem mi dirildi? Bilal ötüyor böyle bülbül gibi. Ömer hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ashab hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Gönüller yeniden heyecanlanmış, müminler yeniden duygulanmış, Allah'ın huzurunda olma havası içinde yeniden kendilerinden geçmişlerdi. Bilal ilk ve son o zaman bir kere daha ezan okuyuverdi. O son ezanı oldu Resul-i Ekrem'den sonra. İlk ve son ezanı oldu Allah Resulü'nden sonra. Ağlayanlar ağladılar. Gözyaşı dökenler gözyaşı döktüler. Ebu Bekir, Ömer, Osman cihana geldiler. Hep ağladılar, az güldüler veya gülmediler.
Bir aleme, ulvi bir aleme gittiler. Sizler de arkadan önüne geçemeyeceğiniz bir kuvvet tarafından o aleme çekilmektesiniz. Gittikleri sofranın başına ister istemez gideceksiniz. Prangalı, boynunda tasma olarak gitmemeye çalışın. Allah'ın davetine tatlılık içinde icabet edin. Döktüğünüz ter, döktüğünüz gözyaşı, duyduğunuz heyecan öbür alemde uhrevi nimetler olarak tecessüm edecek, size takdim edilecek.